Hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda saçlarımızı düz keseceğiz. Size böyle farklı seçenekler sunmak istedim. Çünkü aralarından bazıları size daha kolay gelebilir. Böylece evde kendi rahat ortamınızda saçlarınızı hiç zorlanmadan kesmeniz mümkün olacak. Şu anki kesimi de kendim yapmıştım. Eğer böyle katlı bir şeyler arıyorsanız onu şuradaki kartın üstüne tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu kesimleri ıslak veya kuru şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem ıslak olarak yapmanız çünkü daha kolay.
Benim favorim ikinci yöntem olsa da önce bu ilk yöntemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce saçlarımızı tarayarak düzleşmesini sağlıyoruz. Sonra onları normalde kullandığımız tarafa doğru ayırıyoruz. İyice düz olduklarına emin olduktan sonra arkadan sıkıca toplamamız gerekiyor. Tokayı ortaladığınızdan emin olmalısınız. Şimdi ikinci bir tokayla saçı tekrar tutturuyoruz. Eğer saçlarınız kısaysa bu toka kesim için yeterli olacaktır. Aksi takdirde benim gibi üçüncü kez saçı tutturmanız gerekecek. Burası çok önemli. Öncelikle saçı yana doğru ayırdıktan sonra arka kısmın hala çok sıkı ve ortada durduğundan emin olmalısınız. Yani ilk tokanın olduğu yer kıpırdamamalı ve iyice ortalanmış olmalı. Tek yaptığım şey saçın toplanmış kısmını yana almak. İkinci önemli nokta en son kullanılan tokayı kesmek istediğiniz noktaya kadar çekerek ayarlamanız. Çünkü bize istediğimiz boyu yakalamak için rehberlik edecek. Saçın uçlarını eşitleninceye dek keserek düzeltiyoruz. Şimdi gelelim benim düz saç kesimi için en çok tercih ettiğim ikinci yönteme. Saçlarımızı tarayıp normalde kullandığımız tarafa doğru ayırıyoruz. Onları ortada düzgün bir şekilde birleştirip ve tokayı kesmek istediğimiz noktaya getirip işlemi gerçekleştiriyoruz.
It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I got my hands on your body. So tell me, tell me what you want me to do. I can be good Or be naughty. Because there ain't nobody love you like I, like I do, like I do, like I do.
En arkada kalan kısımlar her zaman birazcık daha uzun kalıyor. Dolayısıyla düzeltmek için saçlarımızı öne alıyoruz ve elimizi diagonal şekilde tutup arkada kalan o parçaların ucundan birazcık daha almamız gerekiyor.
Listen and relax. From here on, you don't have to say a
Şimdi de ısı koruyucumu kullanıp sizlere sonucu daha iyi gösterebilmek için saçlarımı düzleştireceğim.
word. So just let go and don't hold back. I've got you, welcome you into my world. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I've got my hands on your body. So tell me, tell me what you want me to do. I can be good or be naughty. Because there ain't nobody love you like I, like I do.
Videomuzun sonuna geldik. Umarım bu saç kesimini beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Önden gördüğünüz gibi düz kesim. Hiçbir şekilde şurada kat yok. Arkaya attığımda saçlarımı az önce gördüğünüz gibi hafif bir ovallik oluşuyor. Saç telleriniz çok inceyse ve saçlarınız sürekli dökülüyorsa, kopuyorsa bu saç şeklini size şiddetle tavsiye ediyorum. Saçlar çok gürleşiyor. Daha dolgun gözüküyor diyebilirim. Ayrıca saçlarınızın sağlıklı olmasını istiyorsanız bu tarz kesimleri arada sırada gerçekleştirin. Çünkü gerçekten çok iyi geliyor. Hepinizi çok seviyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.